Merhabalar. Bugünkü videomun konusu far paletleri. Ancak buna bağlantılı olarak parlak şeyleri neden severiz sorusuna da yanıt aradığımız bir video olacak. Karanlık gecede ışıl ışıl parlayan yıldızları sevmeyen yoktur. Denizdeki yakamozu sevmeyen de. Pullu payetli elbiseleri en mutlu ve önemli günlerimizde giyeriz. Işıl ışıl parlayan saçlarımız olsun isteriz. İnsanoğlunun parlak şeyleri sevmesinin sebebi nedir diye araştırdım ve cevabını evrim ağacında buldum. Orada paylaşılmış deneyler ve sonuçları bir bilinmeze ışık tutuyordu. Parlak nesneleri tercih etme eğilimimizin iyi ve zengin yaşam tarzıyla ilişkili olarak sonradan öğrenilmiş bir tutum olmaktan ziyade doğal bir tepki olduğunu araştırmalarla desteklemişler. Mesela hem yetişkinlerin hem çocukların katıldığı bir çalışmada iki gruptaki çoğu katılımcının mat değil ışıltılı yılbaşı kartlarını seçtiği görülmüş. Houston Üniversitesi araştırmacısı Vanessa Patrick, kendilerine parlak nesneler uzatılan çocukların onları yalayıp tadına bakma eğilimlerinin aslında parlaklığın suyu çağrıştırabileceği sonucuna varmış. Deneylerle kanıtlanmış ki bebekler yerde duran parlak nesneleri tıpkı bir su birikintisinden su içer gibi yalamaya çalışıyorlar. Parlak nesnelere düşkün olan bir tek biz değiliz üstelik. Pollia condensate bitkisinin meyveleri yeryüzündeki en parlak biyolojik nesnedir ve aslında hiçbir besin değeri de yoktur. Ama kuşlar bu meyveleri aşırı çekici buluyor. Bu çekicilik bitkiye kuşlar aracılığı ile tohumlarının saçılması için garanti sağlar. Bütün bu araştırmalar göstermiş ki parlak nesnelere meyilli oluşumuz çok köklü temel ihtiyaçlarımızı ki bu durumda söz konusu olan suya olan ihtiyacımızı karşılayan şeylere hala ilgi duyuyor olmamızdır.